Hey, yo little bitch. Ben varken de aynıydı, ben yokken de, anladın mı? Şey yaptığım şeye devam ediyorum, kendinle ilgilen, bir şey becer, okey. Alright. Ey, sürtüğümle yaptım biyoloji. Biyolojik uygulamalarla yaptım free. Hey, hey prim, ben geldim, sen şimdi önüme kirim. Kapıcı çalıyorum, bakıyorum. Bir sürtük sandım ama hasretinden yanıyorum. Önemi yok, baksana takım tam tıkır hazır takım. Maskesini giydi, sürtüğüm de gitti. Başka kapıları sikti. Aldım şimdi seni analitiğime, dalgam uzar sana şimdi pime çeper. Biyolojik sürtük beni zorlayamaz bir kere. Sağ sol yaptım, tükürdüm o kele. Aldım şimdi seni analitiğime, dalgam uzar sana şimdi pime çeper. Biyolojik sürtük beni zorlayamaz bir kere. Sağ sol yaptım, tükürdüm o kele. Yok benim gibisi, sakin ol fıstık. Sanki savaştayız MpiderShitTshehe M V M B tam takır hazır. Little fucker, çok yakında hazır ol.